Evet Sayın Başkanım, merhabalar başkanım. Şu anda efendim e, gecenin ikisindeyiz.
Merhabalar arkadaş.
İkiyi de açtık, sıfır ikiyi açtık. Siz bizi efendim misafir ettiniz, sağ olasınız.
Benim başım gözüm size şeref verdiniz.
Diğer, diğer misafir arkadaşlarımız var burada. Sağ olsunlar.
Hoş geldiniz.
Sayın Başkan Yardımcımız burada Cuma abim.
Şeref verdiniz.
Ayrıca yönetim kurulu arkadaşımız da burada.
Hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, gecenin ikisinde niye bizi misafir etti bu saatte? Biz gidiyoruz Diyarbakır'a.
Abi gelmek sizin elinizde, gitmek bizim elimizde. Daha buradasınız.
<laughs> Allah bize abi güzel bir yemek, bir çiğ köfte yedirdiniz.
Bismillah. Benim başım üstüne her zaman kapımız açık.
Sonra dondurma, tatlı, kaçak çay.
Her zaman da bekleriz. Bir telefon kadar yani. Her zaman.
Evet, e, sizin görüşünüzü alalım başkanım.
Vallahi şu anda göbeğim tıka basa dolu. Ee, Çok keyifliyim. Nargilem yanımda.
Evet, evet. Şimdi başkan bir de efendim yine sunacak. Efendim nasıl bir başkanımız?
Başkan çok şeker, tatlı, dobra bir insan.
Evet, e,
Teşekkür ederim ama sizin güzelliğiniz. Allah razı olsun kardeşim benim.
Şanlıurfa Kahveciler.
Kahveci Kafeci Oda Başkanı Murat Tuzlu.
Evet, evet.
Diyarbakır'dan bizim misafirlerimiz gelmiş, şeref vermişler. Her zaman bekleriz.
Evet, evet.
Gece üç de olsa, dört de olsa her zaman kapımız açıktır.
Sağ olsun.
Bir telefon kadar yani.
Evet. Şimdi Servet Bey, siz daha bundan efendim iki, e, iki akşam önce e, İstanbul'da Kadın Kuaförler Başkanı Haydar Başkan'la tanıştınız.
Hayır, hayır, yani tanıştırdığın çoğu insan etki bırakıyor, iz bırakıyor yani. Güzel insanlarla arkadaş.
Nasıl mesela, ne etki bıraktı Haydar Başkan?
Vallahi Haydar Başkan'ı ne bileyim şimdi, hiç bilemedim. Haydar Başkan müthiş bir adamdı yani.
Senin takımın Haydar Alkoç Başkan.
Abim hoş.
Sizin Fenerbahçe'nin bir de kongre şeyi.
He, öyleydi.
Evet, evet. Evet. Şimdi e, Sayın Başkanımız, şimdi öncelikle ne olacaksın durumunuz? Ki senin durumun, senin durumun abi boş evin.
Evin durumu mu? İnşallah. Ya bizim durumumuz boş. Biz daha rezil olacak abi. Daha Allah'ın izniyle.
Mesela ne olacak kahveciler abi benim, ne olacak?
Kahveciler ya kendim değil ben e, çalışan işçilere düşünüyorum.
Evet abi.
Aynı zamanda kendimizi de düşünüyoruz. Bize bir gün deseler, üç gün sonra, beş gün sonra, beş ay sonra iki bin yirmi birde deseler, iki bin yirmi ikide deseler biz de ona göre ona göre hazırlık yaparız.
Evet, hazırlık yaparsınız.
Ona, ona göre bazı arkadaşlar bırakır, bazı arkadaşlar mülk sahibinin anahtarlarını verirler. Ama bize söylemiyorlar ki.
Ne değil mi?
Bize bir açıklama, ha, umut, umut kadar beklemek çok zor bir şey.
Umut, umut, umut. E peki Ankara'da siz çok girişim yaptınız, gezdiniz. Sağ olsun Ankara e, Kahveciler Oda Başkanımız e, İsa Güven, İsa Güven Başkanımız da çok gayret ediyor.
İsa Güven.
O da e, orada size misafir etti. Sonuç itibariyle o kadar görüşmeden sonra neden tıkanıyor bu durum?
İnşallah her şey Tayyip Erdoğan'ın elinde. İnşallah Tayyip Erdoğan da bilmem yani belki sesimizi duyar. Bize de yani bir her tarafa açıldı. Antalya'da oteller, barlar, diskotekler. İnşallah bizler de açılırız yani. Biz de önlemimizi alırız. Her şey daha güzel olur. Şu an kahveler kapalı. Her tarafta uyuşturucu dönüyor. Her tarafta.
Değil mi? Maalesef.
Bunu gerçekten söylüyorum. Parklarda vallahi billahi tillah uyuşturucu dönüyor şu an.
Yani devlet bunu yaptı. Kahveleri kapat, belki kapatmak istiyor. Yemin edeyim bak vallahi billahi tillah. Yani gerçekten insanlar mağdur. Urfa'da beş yüz kahve var. üç kişi çalışsa bin beş yüz kişi eder. Türkiye geneline çarp.
Tabii ya, Türkiye'de
yüz otuz yüz kırk milyon insan.
Evet.
yüz kırk bin insan. Hepsi işsiz yani. İnşallah yetkililerden biri bizim sesimizi duyar, açar.
maalesef. Olabiliyoruz.
Kim de bize yardımcı olsa o bizim babamızdır. Ben onu baba gözünden görürüm, abi gözünden görürüm.
Evet evet maalesef işte emekçi. Evet arkadaşlar, maalesef bu pandemi döneminde muhakkak sağlık çok önemlidir. Önlem önemlidir ama arkadaşlar bugün gerçekten hakiki konuşmak lazım.
Her tarafa.
Bugün e, kahveciler, kafeler ve bazı yerlerde bir de herhangi bir masraf, herhangi bir yardım yapılmıyor. Kira, kira yardımı yok, bir şey yok. Sayın Başkan, sizinle görüşeceğiz ararım. Şanlıurfa Kahveci Başkanı.
Ee,
Başkan Vekilimiz Cuma Üküç.
Evet, evet Cumhurbaşkanı.
e, Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah sesimizi duyar.
Hı.
Kahveci esnafı çok zor durumda. Yani inşallah duyar, sesimizi duyar.
Duyacak. Evet.
Geç.
Bize sahip çıkar, babalık eder. Ne diyeyim, Allah ondan razı olsun diyelim.
Gene mi kilitlendi?
Evet, her şey hayırlısı dilerim arkadaşlar. Evet. Maalesef arkadaşlar bazılarının iddiasıyla çay simit satsınlar diyor maalesef.
Ha.
Öyle diyor. He.
Sayın e, Pandayı Pana Döken Golf Federasyon Başkanımızı aradık.
Konferans başkanımız, evet.
Evet. Dedim ben Şanlıurfa Oda Başkanı, Sayın Başkanım. Dedim ki bizim kahvelerimizde oyun yok. Evet dedi, doğru dedi. Tabii ben de Urfa derken bu Türkiye gelende dedim oyun yok.
Evet.
Evet bilgim var. Ne yapmamız lazım başkanım? Kapatalım mı? Dedi. Hayır dedi. Cumhurbaşkanımız söylüyor ki bundan sonra kahvelerde çaydan simit satılacak. Ondan yirmi gün sonra bir daha aradım. Dedim ben dedim Mardin'den arıyorum dedim. O da başkanı yani ya da bir vatandaş söyledim. Sayın dedim başkanım ne yapmamız lazım dedim. Şu an kapalı dedim. Dedi, gidin de anahtarlarınızı da valiye atın dedi. Valiye teslim edin. Bir başkana bu yakışmaz. Etik değil. Gerçekten etik değil. Biz bir üyemize bu kelimeyi söyleyemiyoruz yani. Bunu bir oda başkanına söylemesi etik değil. Bunu kınıyorum, kınıyorum, kınıyorum.
Evet arkadaşlar, efendim gecenin sıfır iki e, buçuğu sabah doğru bu bizi misafir etti ve maalesef kendi e, başkanı olduğu e, meslekte büyük sıkıntılar var Türkiye'de. Allah yardımcı olsun diyoruz. Her şey hayırlısı diyor Sayın Başkanım. İlgi alakanız için çok efendim, efendim teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Sizler de bizim derdimizi dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum size.
Sağ ol.
Bizden konunuz hiç alaka değil. Bizim E, işsizliğimizi göz önüne alıyorsunuz, çekimi yapıyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol başkanım. Evet arkadaşlar, biz daha önce Sayın Başkanımızı Ankara'da yine efendim gece e, bir ikide misafir etmiştik. Az da olsa yine efendim kahvecilerle ilgili konuşmuştuk. Kendileri Türkiye genelinde gelen e, bazı diğer başkan arkadaşlarımızla, Diyarbakır Kahveciler Başkanı Abdurrahman Kavut Başkanımızla birlikte özellikle Ankara'daki efendim İsa Başkanımız e, yoğun çabasına rağmen maalesef bu sıkıntı devam ediyor. Allah yardımcı olsun arkadaşlar ve bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Şanlıurfa'nın güzel yerinden sizlere sunuyor yapıyoruz. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Allah'a emanet olun, saygılar.